Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar CraftRise'e Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi CraftRise'de nasıl hızlı bir şekilde coin kasılır, bugün sizlere bunu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki şöyle bir şey var CraftRise'da. USG Run'da 2x coin ödülü var. Yaklaşık 50 oyuncu falan var arkadaşlar burada. Hani burada rahat bir şekilde her adam öldürdüğünüzde 1200 coin, 1400 coin kasabiliyorsunuz. RV Plus ya da Mega Plus'larınız varsa herhangi bir VIP kategoriniz. Burada çok güzel bir şekilde coin kasabiliyorsunuz. Ama Bedwars'da arkadaşlar şöyle bir öneri bulunacağım CraftRise yetkililerine ve bence bu öneri çok mantıklı olacağını düşünüyorum. Abi bence burası bana göre çok gereksiz bir yer. Hani buradaki şeyi kaldırılıp buraya iki tane NFC'ye atılması ve günlük ödüllerin olmasını istiyorum. Hani günlük ödüllerde ne olabilir? 24 saatte bir olacak bunlar. Günlük görevler şeklinde. Mesela bir oyunda 5 tane oyuncu savurma bir çubukla öldür. İşte bir oyunda 10 tane golem öldür. Şu kadar coin, 200 coin, 400 coin şeklinde böyle ödüller olacak arkadaşlar. Kolay, zor, orta şeklinde olacak. Ve zorda arkadaşlar bir tane de büyülü sandık hediye edecek şöyle. Ve bu görevler arkadaşlar 24 saatte bir olacak. Böyle çeşit çeşit görevler. Benim saydıklarım öyle şey görevler arkadaşlar, böyle basit görevler. CraftRise ekibi bunu yaptığı zaman hem Bedwars oynayan oyuncuların oyun gidişatını değiştirirler arkadaşlar. Ve gidişat değiştiği zaman da çok eğlenceli ve güzel bir hal olmaya başlıyor. Şimdi arkadaşlar burada bir haritada bir ufak bir bug var. Böyle küçük ufak böyle çok ufak bir bug. Bug da şu arkadaşlar. Ateş topuyla çok rahat bir şekilde base'den base'e uçabiliyorsunuz. Neredeydi? End yuvası. End yuvası da çok sevdiğim maplerden bir tane. Hem anlatmak istediğim görev stilleri burada var arkadaşlar. Mesela 50 tane golem öldür, 600 coin artı 15 başarı puanı. Başarı puanını geç. Bunlar arkadaşlar lobide olacak ve her gün 24 saatte bir yenilenecek görev olacak arkadaşlar. Bir de şu oyunu arkadaşlar gece yapalım. Ay sabah yapalım. Daha iyi olur. Aynen. Daha akıcı ve daha güzel olur arkadaşlar. Bu şekilde değişik değişik böyle tarz bir şey olur. Yani şuradaki itemları kullanmış oluruz arkadaşlar buradaki. Mesela tahta kılıç ya da tahta kazmayla 10 tane adam öldür. Win coin tarzında böyle değişik değişik görevler olacak. Bence mantıklı bir şeyin olduğunu düşünüyorum. Her neyse videodan çok fazla uzaklaşmayalım. Arkadaşlar yan base'e doğru uçalım. Yan base'deki arkadaşı şöyle bir tokatlayalım, eleyelim. Sonra sizlere nasıl hızlı bir şekilde coin kasılacağını göstereyim arkadaşlar. Hem bu şekilde TP de kasmış olursunuz bir nevi arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar solo Bedwars'ta ya da normal oyunlarda en fazla 2 kere oyuncu öldürebiliyorsunuz. Ve 2 kere oyuncu öldürdüğünüz zaman artık size oyun coin ve TP vermemeye başlıyor. Coin ve TP vermediği için de arkadaşlar artık adam öldüremiyorsunuz. Şimdi bu bir kere öldürdük. Şimdi bir kere daha öldüreceğiz arkadaşı. Gel kanka. Bu arada particle'lar niye çıkmıyor ya? Bunu hiç anlamış değilim. Ne haber kanks? Öldürdük arkadaşı.
Şimdi şuradan 3 tane golden apple alayım. 2 tane alabildik. Lan nasıl 3 tane alacaksın Emre, manyak mısın? Yenilenmemiz birazcık olsun. Şimdi arkadaşlar buradan bir tane ateş topu, bir tane de elma alalım. Şimdi bu map'teki ufak bir bug'ı göstereyim sizlere. Hadi geçmişler olsun. Yani bunu birazcık şuradan keserlerse çok güzel olur arkadaşlar. Çünkü base'den base'e uçulmasını istemiyor. Ateş topuyla çok rahat da böyle birbirlerine baseden basıya uçabiliyorlar. Sadece bu map'te böyle bir şey var. Diğer map'lerde böyle bir şey yok arkadaşlar. Haberiniz bilginiz olsun. Selam kanka, ne haber? Sen nasıl burada pusuya yatıyorsun lan? Oo, ne oluyor burada böyle? Team fight var orada arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Kırmızıyla mavi sanki birazcık team gibi arkadaşlar. Onu hissettim ben. Kırmızıyla mavi team değilmiş arkadaşlar. Kırmızı maviyi kesti. Ah! Şu an farkındayım arkadaşlar. Hepiniz bana sövüyorsunuz. Oradan nasıl düştün lan sen diye. Düştüm işte arkadaşlar bir şekilde ya. Sorgulamayın. Şehirsel bir sıkıntı arkadaşlar. Şehirsel bir sıkıntı olduğu için öyle ufak tefek şeyler olabilir. Aa, kırmızı buradaymış. Hocam ne haber? Nereye geliyorsun öyle? Nereye? Hocam nereye geliyorsun sen? Hop 3 tane de elmasımızı geri aldık enayide. <laughs> Ben bu kadar büyük bir enayilik görmedim arkadaşlar. Şimdi burada bir tane adam varmış. Şimdi bu adamı nasıl kesebiliriz? Güzel bir plan kurmamız lazım. Bence arkadaşlar plana gerek yok. Pataküte güm güm gireceğiz bu arkadaşlar. Hop buradan bunu aldık. Neredesin lan mavi? Mavi sen ne yaptın daha demin? Sen ne yaptın hocam? Mavinin kafa 10 numara galiba. Gel buraya gel hadi fight. Bu mavi çok zeki bir arkadaş olduğu için bizim base'e gidecek ve TNT bırakacak yola. Harikasın mavi. Thank you very much. Teperim geri kay. Gel lan buraya. Gel. Nereye gidiyorsun lan? Gelsene lan buraya. Evet. Mavi arkadaşlar burada sıkıştırdık. Mavişim mavilendim. Saçının rengine. Hop güle güle baba. Tamamdır. Şuradan da bir tane güç bir bastık mı? Bu iş olur gibi he hocam. Şimdi arkadaşlar sarıyla ben kalmışım. Şimdi sarı kardeşimize birazcık kill spam yapalım. Sarının içinden birazcık geçelim. Sarı bize bir sövsün. Ana avrat. Onu istiyorum. Oyuncuların bana sövmesinden <laughs> ne diyorum oğlum ben ya? Evet arkadaşlar. Evet ufak bug'ımızı yapıyoruz. Sarı kardeşimiz bak yol çekiyor enayi gibi. Ben direkt uçuyorum arkadaşlar. Nasıl taktik? Harika bir taktik olduğunu düşünüyorum. Hop Ali, görüşmek üzere. Adamı var ya böyle tırrrr diye kestim arkadaşlar. Makro? Yes I doesn't makro kardeşim. Aynen öyle. Varmış. Bari madenci yükseltek arkadaşlar. Gariban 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 gariban. Bak. Mavişim mavilendim. Şimdi arkadaşlar bu yol yapma yerlerini kesiyorum bu arada. Niye? Çünkü siz sıkılmayın diye. Yani arkadaşlar çok düşünceli bir arkadaşım. Evet. Makroyum lan. Gel bakayım. <laughs> Makro falan değilim bu arada arkadaşlar. Bakın şu an bıraktım. Elim Twitter'da. Gördüğünüz gibi arkadaşı çok rahat bir şekilde kestim hani. Makro olduğumu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz tamamen arkadaşlar. Makro kim ben kim? Oğlum böyle diyorum ya, bir de bütün dikkatleri üstüme <laughs> çekiyor. Cidden makro yok arkadaşlar, lütfen yanlış anlamayın. Ölmedik ölmedik, sakin sakin sakin, ölmedik. Şimdi arkadaşlar ben sizden basıya uçacağım, iyi izleyin. Mavişim mavilendim. Oo bu sarı lan. Sarı titrettin hocam.
Ne yapıyorsun lan sen? Hocam bu çok vurdu. Niye bu kadar çok vurdu bu arkadaş bize? Gel buraya gel. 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 Sarı birazcık arkadaşlar harbi adama kill spam yapacağım dedim. Adama harbi de kill spam yaptım. İnşallah sövmez bizi arkadaşlar. Uy, Baba Pingo oyna. <laughs> Bayılıyorum şu tarz hareketler arkadaşlar ya. Harbi bayılıyorum. Baksana nereden nereye geldim. Ne haber? Gelmedi senden bir haber. Öldüm mü kaldım mı? Lan ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan sen? Arkadaşlar galiba bir tık naneyi yemiş olabilirim. <laughs> Kaç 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 kaç. Kaçtım kaçtım kaçtım, bir şey yok arkadaşlar. Ben naneyi yer miyim? Bakın bakayım. Ben de o göz var mı arkadaşlar? Evet, sana güle güle. Aynen hocam. Aynen öyle. Aynen, ben malım ya. Aynen öyle. Böyle korkarak oynayacaksak bu oyunu hiç oynamayalım daha iyi hocam. Lan oğlum. Sarı kadar enayi bir çocuk görmedim arkadaşlar hayatımda. Harbi hayatımda sarı kadar enayi bir çocuk görmedim. Niye? Çünkü çok kötüsün be hocam. Çok kötüsün be. Yani öyle demek istemiyorum ama çok kötüsün. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde coin kasılır dedik. Hızlı bir şekilde arkadaşlar rush atacaksınız, oyunu kazanacaksınız. Toplamda 72 coin almışım. 9 tane adam öldürmem, 2 tane de yatak kırmam var. Sarıyı öyle 2 kere falan kestik. 7 kere 24. Her adam öldürdüğümde 36 coin veriyor arkadaşlar. Niye? Çünkü Harbi Plus'ım var. Sizler de arkadaşlar böyle değişik değişik VIP gruplarından yararlanarak böyle hızlı bir şekilde coin kasılabilirsiniz. Daha doğrusu TP de kasılabilirsiniz arkadaşlar. Mesela Obsidian 2'yim şu an. Ve tecrübem 13.000 TP kalmış. 13.000 TP'den sonra Obsidian 3 oluyorum. 2'den 3'e geçiyorum arkadaşlar. Yani böyle değişik değişik adamlara kill spam yaparak arkadaşlar coin hızlı bir şekilde coin kasılabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Benim videoda diyeceklerim bu kadar. Tabi videonun başında da arkadaşlar benim söylemiş olduğum önerileri tabi birçok oyuncu öneride bulunmuştur. Hani biz tekrardan hatırlatmak amacıyla oyunun gidişatını, oyunun içerisindeki serüveni şöyle bir renk katacağını düşünüyorum. Böyle güzel günlük ödüller gelirse, 24 saatte bir değişik değişik görevler gelirse ve bunların karşılığında da bir ödül olursa çok güzel olacağını düşünüyorum. Ve oyunun seyrini değiştirir tamamen. Bunu anlatmak istiyorum. Yani eskisi kadar zevk alamıyorum ama Bedwars'tan şimdi öyle değişik değişik şeyler gelebilirse çok mutlu ve çok zevk alabileceğim bir ortam oluşur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka videoda başka bir şekilde görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.